Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncesinde kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bugün yapacağımız görev 10 adet Zerk Scroll, Zerk tüpü veren görev. Öncelikle görevimizi Aircraft Dock ışınlanmasından ki NPC'den alıyoruz. Rock Mountain tarafındaki NPC'den alacağız. Yani şu NPC'den. Geliyoruz, görevimizi alıyoruz. Görevin ismi Sayın Rogues görevi. Görevimizi aldığımızda 100 tane toplama görevi arkadaşlar. Şöyle açtığımızda Winged Tribal Guardian moblarından kesmemiz gerekiyor. Bu görevin birinci aşaması. İlk aşamada bu mobları kesiyoruz. 100 tane bu moblardan görev torbası toplayacağız. Daha sonra diğer aşamaya geçeceğiz. Hadi gelin şimdi gidelim moblarımızın yanına. Evet arkadaşlar, haritamızda işaretli olan bölgeye geldik. Winged Tribal Guardian keseceğiz şu moblardan. Bu moblardan düşecek olan görev poşetlerini toplayacağız. Evet, görev biraz kolay dedim ama çok da kolay değil. Sadece Guardianlardan düşüyor. Tribal'lardan düşmüyor. Evet, gördüğünüz gibi görevimiz düştü. İkinciyi aldık. Arkadaşlar burada bota bırakacağım ben. Görev bittikten sonra diğer aşamalara devam edeceğim. Evet arkadaşlar, görevin ilk aşamasını bitirdik. Gördüğünüz gibi 100 tane Guardian kestik. Görevi aynı NPC'ye teslim ediyoruz. Görevin ilk aşaması bitti. Şimdi yine aynı NPC'den görevin ikinci aşamasını alıyoruz. Gördüğünüz gibi yine aynı bölgede Winged Tribal Guardian moblarının şampiyon tipinden keseceğiz. Toplamda 100 tane. Hadi gelin gidelim, görevi keselim.
Evet arkadaşlar, görevin ikinci aşaması olan Wing Tribal Guardian şampiyonları kesiyoruz şu anda. Bu sefer bu bölgede değil de şu bölgeye geldim. Şurada gördüğünüz Guardian'ı keseceğim. Gördüğünüz gibi kestikten sonra her kestiğim mobda bana bir tane görev veriyor. Ben bunu buraya bota bırakacağım yine. Burada bottan sonra, yani görev bittikten sonra tekrar görevi teslim etmek için geleceğim. Evet arkadaşlar, görevimizin ikinci aşaması ve son aşaması olan Wing Tribal Guardian şampiyon tipi mobları da kestik. Gördüğünüz gibi toplamda 100 tane şampiyon tipi canavar kestik. Arkadaşlar, bu ikinci aşamayı yaparken dikkat etmeniz gereken bir husus var. Partide olmanız gerekiyor. X auto, item auto partide olmanız gerekiyor. Yoksa görev düşmüyor. Her mob kestiğinizde üstünüze şu görevlerden veriyor. Bunları da üst üste vermiyor. Aklınızda olsun. Bota bırakırsanız bu şekilde böyle üstünüzde olabilir. Yani bunları ara ara bakıp bota bırakırsanız ara ara bakıp toplamanız gerekiyor şu şekilde. Şimdilik biz görevimizi verelim toplamadan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 10 tane ZERK SCROLL ve bir tane de 9 degree Gender Switch, yani item dönüştürme veriyor bize. Görevimizi verdik. Evet arkadaşlar, görevimiz bu şekilde bitmiş oluyor. Yaklaşık birinci aşama yarım saat falan sürüyor. İkinci aşama şampiyon biraz uzun sürüyor. Bir saat falan da o sürüyor. Bota bırakıp görevi rahatlıkla yaptırabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Twitch'te de akşamları yayın açıyorum. cettoTV kanalımın adı. Oraya da beklerim hepinizi. Sağlıcakla kalın.